Allah yolunuzu açık etsin başkanım.
Değişimi başlatalım diyoruz.
İnşallah. Bize ne geliyorsa.
Değişim zamanı diyoruz artık Osman Gazi'de.
Yani özellikle Osmangazi için
İnsanlarla konuştuğumuzda bir oyu küçük görüyorlar.
değil.
Yani bir oy bir oy kazandıkları gibi yine bir oyla da kaybedecekler diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Büyükşehir'e dediğim gibi gücümüz yetmez belki ama Osmangazi kesin.
Değişim şart.
Evet.
Bir siyasi aynı görevde iki dönemden fazla kalmaması lazım. Sonra başka işler çıkıyor.
Değişim şart.
Olsun mu abi? Değişim artık lazım ya.
Büyükşehir'e bir de Osmangazi Bursa'nın en büyük ilçesi olduğu için değişim şart.
İnşallah kazanırsın abi ya.
Hafta sonu.
Kalbimiz sizinle.
Teşekkür ederim.
Benim hiç siyasetle alakalı olduğu için ben konuşmak istemiyorum.
Ama biraz ilgilenmenize fayda görüyorum. Çünkü 5 senede bir önümüze sandık geliyor. Bilerek hareket etmekte fayda var. Çünkü bilmeden hareket eden çok insan var. Onun ceremesini çekiyoruz şu anda.
Onun farkındayız en azından.
Yani.
Bu da güzel bir şey.
Hayır, düşünerek karar vermenize fayda var.
Kesinlikle.
Çünkü çok insanımız düşünmeden hareket ediyor. Duyduğuyla hareket ediyor. Biraz araştırmak lazım. Genç arkadaşlardan o noktada ümitliyiz.
Başkanımız Demirtaş'ta.
Evet, Demirtaşlıyız abi.
Evet.
Hizmet için andolsun, saadetle yeniden halka müjdeler olsun.